Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün farklı bir konu işleyeceğiz. Fıkıhtan, yani Nisan ayı boyunca. Konumuzun e, Arapçadaki adı Kitab-ı Şehade. Şahitlikler babı ya şahitlikler kitabı. Belki de şimdiye kadar hiç ilginizi çekmedi. Belki de yani günlük hayatımızda ne işe yarayacak dediğimiz e, konulardan bir tanesi. Doğrusu ben de öğrenciyken, e, lise yıllarında özellikle İmam Hatip'te falan, o zamanları bu, bu tür kitaplar, fıkıh kitaplarını okurken bu, bu kitap, bu babları, bu konuları e, çok lüzumsuz görürdüm. E, sonradan tam tersinin olduğunu gördük. Çünkü konuda yönlendirme, bilgilendirme, şuurlandırma olmadığı için İslam'ın en hassas konuları bugün için en önemsiz konular. En lüzumsuz konular da namazın mesela içinde tavşanın suyunun, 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 sonlarda bir tane suyu daha var. Orası çok önemli bizim için. Neden? E, hocam işte namaz kılıyordum. Efendim e, Fatiha'da velezzalin diyecektim. Efendim dat gibi çıktı ya da dal gibi çıktı. E, namazım oldu mu olmadı mı acaba şimdi? Yani öğle namazını öyle kıldım ama az, az, az önce ikindiden çıkınca da aklıma geldi falan. Dediğimizde bu sorunun cevabı zaten saçma sapan bir şey. Bir kere sen öğle namazında bunu yapmışsın. Namaz çıkmadan önce sorman gerekiyordu. Ee, sormadığın için yeniden iade etmemişsin. Dolayısıyla yani namaz e, olmadıysa umursamadığın için gitmiş. Ondan günah kazanacaksın. Yanlış okuduğun için değil. Ee, um, efendim namaz olmuşsa da aklına şüphe düştüğü için, o şüpheyi anında gidermediği için yine günaha girmiş olacaksın. Dolayısıyla durduk yere kendi kendimize iş çıkarıyoruz. O kendi çıkardığımız işi <clears throat> çok ciddiye alıp bütün dini oraya bağlıyoruz. Burada işte sıkıntı var. Namazın farzlarını, namazın en büyük farzı, namaz en büyük ibadettir. Bir kere bunu bir kenara koyalım. Bunun tartışması yok. Bunun içinde en önemli farzı hangisidir desek, kimisi hadesten taharet, kimisi necasetten sayar, setr avret, istikbal kıble, vakit, niyet, efendim iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, ruku, sucud, kade ahiret, kade ahirette teşehhüd miktarı oturmak. Hocam on iki tane böyle farz var. Altısı içinden, altısı dışından. Bence en önemlisi niyet. Sence? Bence en önemlisi kıyam hocam. Kıyam bildiriyor bir kere. Ümmet kıyama kalkması lazım. Hiçbirisi değil arkadaşlar. Hiçbir zaman bize anlatılmayan, hiçbir zaman öğretilmeyen, gerek de duyulmayan en önemli farzı huşudur. Allah Teala Kur'an'da namazın sadece huşusundan bahsetmiştir. Huşulu namaz kılmayanları yermiştir. Onları efendim feveylü gâsetu kulûbuhum min zikrillah. Namaz kıldığı halde kalpleri katılaşanlara yazıklar olsun demiştir. Feveylül musallin demiştir. Ellezîne hum an salatihim sâhûn. Sehiv secdesi gerektirecek kadar dalgın kılanlar.
Vesaire vesaire. İşte e, bugünkü en büyük sorunumuz aslında bu. Mesela yine İslam'ın en önemli konulardan birisi aile konusudur. Bizim ülkemizde zaman zaman değiniyorum. Bizim ülkemizde aile hiçbir zaman İslam'da yeri yok. Yani İslam deyince aile diye bir mefhum aklımıza gelmiyor. Geliyorsa da İslam'da acaba aile nasıl bakıyor? Erkek, yani kocanın görevi ve e, şeyleri, hakları nelerdir? Kadının görevi, hakları nelerdir? Bu kadın ve erkek e, ilişkisi ailede nasıl olacak? Çocukların durumu nasıl olacak? Bununla ilgili İslam'ın hiçbir hükmünü merak etmiyoruz. Soyumuz da o yüzden soysuzlaşıyor. Yani ne idüğü belirsiz çocuklarımız meydana gel ya dönüşmeye başlıyor diyelim, daha doğrusu dönüşüyor. Hiç ummadığımız yerden eş, ummadığı yerden eşler birbirinden ağır darbe yiyor ve ömrünün sonuna kadar o darbenin altında kalıyor, ezilip kalıyor, sakat kalıyor. Ee, ölürken bile içinde bir ah, ah ile gidiyor. Aileler paramparça oluyor. Biz hala neyi soruyoruz? Namazın hiç kullanılmayacak, hayatımıza hiç lazım olmayacak konularını. Namazla aslında alakası yok. Bizim hastalığımız, bizim problemimiz olan bir şeyi konuşuyoruz. İşte e, Kitab-ül Cihat bu ülkede hiçbir zaman okutulmaz. Fıkıh kitabı olarak, fıkıh ilminde okutulmaz. Kitab-ı Şehadet, yani tek tük vardır belki, hani kitap başlamışken bitirelim evladım diye bitiren hocalar vardır belki ama genel olarak okutulmaz. Çünkü ne işine yarayacak bu senin? Ort- ülkede şeriat bile yok. Şahitliği ne yapacak? Kadın var ortada. Şeriat mahkemesi var. Deriz, işin içinden çıkarız, değil mi? Ee, Kenya'da yani bir, bir ay, bir buçuk ay önce geldiğim için söylüyorum. Bir, bir ay geçti yani. Ee, tam bir buçuk ay. Kenya'da e, Batılılara göre Müslüman nüfus yüzde on beş, yüzde on dört hatta yüzde on beş bile demek istemiyorlar. Gerçekte yüzde kırk civarında var herhalde. yüzde otuzun epey üzerinde. Şimdi Kenya'da yüzde on beş diyelim. Resmi olarak yüzde on beş Müslüman var. Gerisi Hristiyan genel olarak. Kenya hükümeti İslam'dan en çok nefret eden, siyaset olarak, ülke olarak en çok nefret eden ülkelerden birisi. Çünkü bunu sağlamak için Amerika ve İsrail ortaklaşa seksenlerde yanlış hatırlamıyorsam bir operasyon düzenliyorlar. Kendi elçiliklerini, hem İsrail elçiliğini hem de gösterişli bir elçilik, hem de Amerikan elçiliğini havaya uçurtuyorlar. Kendi kurdukları bir örgüte, İslamcı bir örgüte, Şebap türü bir örgüte. Ve ondan sonra bütün ülkenin İslam'dan ve Müslümanlardan da nefret etmesi sağlıyorlar. Amaç bu. Başarmışlar mı? Başarmışlar. Hala etkisi var. Buna rağmen orada hız, İslam hızlı yükseliyor. Müslümanlar hızlı yükseliyor. Daha da ilginci ne biliyor musunuz? Ee, Kenya hükümetinin kanununu, anayasasının içinde Müslümanların şeriat mahkemeleri kurma hakkı var. Kurmuşlar da. Müslümanların e, Evlenme, boşanma, miras gibi medeni hukuk dediğimiz kısmında kendi mahkemelerinde yapıyorlar ve kendileri nikahlarını mesela kadılar kıyıyor. Boşanma olursa onlar bakıyor. Efendim nafakasını onlar ilgileniyor. Ne demek biliyor musunuz? Ve Kenya gerçekten çok cahil. Müslümanlar çok cahil. Yani biz Türkiye cahil diyoruz ama orada tabii yüzde on beşlik Müslüman var. Kim kime dumduma ve Afrika'nın belki de en fuhuş yaygın olan ülkelerinden birisi. Buna rağmen orada şeriat mahkemeler var. Buna rağmen devlet oradaki kadılara ciddi ciddi maaş ödüyor, para ödüyor. Yani resmi hüviyetler var. Türkiye yüzde doksan dokuz Müslüman. Neredeyse her dindar şeriatçı. Ama hepimiz şeriata karşıyız. Bu ülkede şeriat istemiyoruz. Şeriat mahkemesi de olsun istemiyoruz. Kadı falan olmasın. O yüzden ne yapalım? Biz eleştirelim. Sürekli başkalarını kötüleyelim. Başkalarına şey yapalım. E, Müslümanların şeriat istemediği, şeriat mahkemesi istemediği bir yerde şahitlik kitabının e, hiçbir hükmü olmaz tabii. Faydası yok. Saçma sapan bir konu olur. Gündemle alakası yok. O yüzden gerçek Müslümansak biz, gerçekten Müslümansak, böyle ağzımızla değil, tekfirciler mesela çok kullanır. Türkiye'de herkes kafir. Neden? Şeriat uygulanmıyor. Uygulanması da kimse istemiyor. Lan en başta sen istemiyorsun. Tekfirci. Allah Müslüm, gavurları Müslüman edin diyor bize. Sen Müslümanları gavur etmek için uğraşıyorsun. Sabahtan akşama da bütün şeyin bu. Türkiye'deki İslamcılık anlayışı bu şekilde. Dolayısıyla gerçek Müslümanlığı e, kavrayabilmemiz için, anlayabilmemiz için, benimseyebilmemiz için ilk önce önceliğimiz olması lazım. Ümmetin ilk başta hilafet diye kafası kesilmiş. İmameti koparılmış. Buraya giden yola bir bakmak lazım. Burada nereden geçiliyor? Bu ülke demokratikse şu anda en güzel günlerini yaşıyor, yıllarını yaşıyor. yirmi yıldır. Yani Tayyip Erdoğan döneminde Allah-u Teala'nın verebileceği en büyük fırsatları bu ülke elinde tutuyor. Altın fırsatı. Ve <clears throat> herkes e, bu arada bu fırsatı nereye kullanıyor? Cebini daha fazla doldurmaya kullanıyor. Daha çok menfaat teminine kullanıyor. Daha çok kariyer yapmaya kullanıyor. Daha çok dünyalık elde etmeye kullanıyor. Bu yüzden de e, en çok bozulma da belki bu dönemde gerçekleşti. Bizim Arapça ile Arapçadan kastımız her zaman Kur'an ve İslam olduğu için e, bu tür konuları gündeme getirip önemli hissettirmemiz lazım. Şimdi bu giriş dersi önemini anlatmak için söyledim. Çünkü bu giriş yapmasam direkt Arapça e, ihtiyar kitabından başlasak e, birinci gün bile katılım, yani bugün meraktan dolayı niye hoca bunu seçti ve katılan olmuştu ama yarın emin olun on kişiye katılır ya katılmazdı. Yani hocam şimdi ne işimize yarayacak bu diye. Dolayısıyla <clears throat> peki bunun öncelikli özelliği nedir? Bizim en çok ne işimize yarayacak? Şahitlik kitabı, Kitab-ı Şehade, adamlık kitabı demektir. Yani sen adam mısın değil misin? Neye göre? Şeriat mahkemesi olsa, İslam gerçekten İslam gelse senin değerin ne olacak? Bunu şahitlik gösteriyor. Şahitlikteki değerin. Şahitlik kabul edilmiyorsa adamdan bile sayılmıyorsun. Hiçbir yerde kabul edilmiyorsa adamdan sayılmıyorsun. Sen istediğin kadar namaz kılıyorum de, zekat verdim de, şunu de, ne edersen de. İslam'a göre adamdan sayılmıyorsun. Sonra şu şartlarda şuralarda sadece şahitlik kabul edilir dediğinde e, o kadar adamsın demek.
Şimdi aşağıda birkaç tane örnek vereceğim. Bu zaten okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Okumayanlar da okusun. Bunu Diyanet Ansiklopedisi'nin en aşağı linkine de koydum. İçinden özetleyerek aldım. Bazı yerleri tamamen aldım çünkü en önemli yerler oralardı. Ee, şu, şunları kendiniz okursunuz. Ben sadece bir yerini. Bu konuların hepsi önemli yalnız. Ee, şuralara Diyanet İslam Ansiklopedisi diye koymuşum. Bunları silmiştim ama hepsi Diyanet'ten olduğu için alıntı. Tamamı Diyanet'ten. Şu arkadaşlar e, adalet. Adalet şahitlerin güvenirliği, kabul edilirliği ile alakalı bir konu. E, bu konu oldukça önemli. Yani adamlı adam sayılıp sayılmadığımız adalet çok önemli. Hadis ilmi de çok e, gerekli bu bilgi. Bir de mürüvvet var bizi ilgilendiren. Mürüvvet yazmış ama aslında mürüvvet. Türkçe'de mürüvvet diyoruz. Bu daha da hassas, bu daha da önemli. O kadar kritik bir konu olmasına rağmen bu, bu konu iki asırdır yaklaşık olarak güncellenmemiş. O yüzden saçma sapan bir şey olarak e, görünüyor. Ama aynı zamanda e, şahitliğin kabul edilmesiyle ilgili e, çok hassas konuları işleyen bir konu. Mürüvvet çok ilginç, çok hassas bir konu. İslam hukukunun, şeriatın en hassas konulardan birisi. Adaletten başlayalım. Adalet demek şahidin güvenilir olması demek. Yani Türkçesi bu. Peki güvenilir neye göre yapacağız? Bakalım. Meslekle, mezheplerin ittifakla aradığı adalet şartı, yani güvenilirlik şartı, verdiği bilginin doğruluğu şartı. Daha çok bu arada İslam hukukundaki en kuvvetli delil arkadaşlar şahitliktir. Yok kamerayla tespit ettik bilmem ne, onlar oynanabileceği için, teknoloji her zaman oynamaya müsait olduğu için bunlar kabul edilmez. Ve İslam toplumundaki herkes normal şartlarda güvenilir kabul edilir. Çünkü Müslümansa bir adam yalanı kendisine yedirememesi lazım. O yüzden ee, şahitlik birinci derecede, tekrar söylüyorum, şahitlik birinci derecede belgedir. O yüzden şahitlerin adalet e, şeysine bakacağız. Yani güvenilirlik seviyesine bakacağız. Mezheplerin ittifakla aradığı adalet şartı daha çok ilgili ayetlerde şahitler için kendilerinden razı olduğunuz, yani içiniz rahat olduğu ve adalet sahibi nitelendirmelerinin, adalet sahibi, adaletli, buradaki adaletli, adalet hüküm veren değil, şahidin hüküm vermeye zaten şeysi yok, yani güvenilir e, nitelendirmelerinin yapılmış olmasıyla şu surelerde geçiyor diyor, temellendirilir. Ayrıca emanete hıyanet edenin ve zina fiili işleyenin şahitliğinin kabul edilmeyeceğini bildiren hadis ve benzeri diyor şu şeylerde, Ebu Davud'da mesela. Deliller de bu konudaki değerlendirmenin dayanıkları arasında yer alır. Hemen bir tanesini öğrendik. Neymiş? İhanet özelliği olan bir insan. Hainlik yapar bu devamlı. Yap, bunu yapmayan çok az biliyorsunuz. Zina fiilini işleyen, bir de bir zina. Ee, bakın faiz yok, hırsızlık yok. Yani bunlar önemsiz değil. Ama zina ile ihanet İslam'daki en ağır iki suç. Bunlar yapan bir adam en büyük iki günah. Bunlar işleyen bir insanın şahitliği hiçbir yerde kabul edilmiyor.
Sonra deliller de bu konudaki delillerin dayanıklı. Büyük günahlardan kaçınma. Sonraki ikinci seviye. Büyük günahlardan kaçınma. Farzları eda etme. Yani günlük farz namazları en azından kılmak. Ve iyilikleri kötülüklerden fazla olma gibi ölçülerin adalet tanımlarında etkili olduğu görülür. Yani büyük günahlardan kaçınmıyorsa şeyini düşürüyor, adalet vasfını düşürüyor. Farzlarını eda etmiyorsun ama şeylerin, e, farzlar dediğimiz sadece namaz değil, zekat, oruç bunlar da dahil. Özellikle İslam beş şartı. Burada bir problem var. Yani şahitler ilk önce bunlar sor. Sen kardeşim namaz kılıyor musun beş vakit? Yok ya işte cumadan cumaya dedi, tamam. Önemli yerlerde bunu şahitlik kabul edilmez. Ee, güne büyük günahlardan kaçınıyor musun? İşte ne gibi faiz yiyor musun? Yiyorum tabii, kredi çekiyorsun falan dedik, gitti. Ve iyilikleri kötülüklerden fazla olma ölçüleri. Yani bu adam hani tamam kusurları var ama kardeşim iyilik tarafı daha fazla diyebileceğimiz şey olması gerekiyor. Adalet tanımlarında etkili olduğu görülür. Adalet şartlarını taşımayan kimseye fasık denilir. Demek ki fasık anlayabilmek için Kur'an-ı Kerim'de en, en çok geçen ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebeyin fetebeyyenu. Size bir fasık haber getirdiğinde, yani internetteki gördüğünüz haberlerin yüzde doksan dokuzu diyebilirim. doksan kesin var da doksan dokuz da olabilir. Fasıkların getirdiği haberler. Önemliyse, memleket ilgilendiriyorsa, senin can güvenliğin vesaire ilgilendiriyorsa fetebeyyen, araştır diyor. Hemen inanma, atlama. Hocam bir milyon kişi paylaşmış, o kadar kişi beğenmiş falan. Geç onu. İslam'da bunun hiçbir hükmü yok. O yüzden şey ne deniyormuş? Fasık denilirmiş. E, adalet vasfı olmayana. Kişinin böyle nitelendirilip şahitliğini reddine sebep olan fiil ve hallerle ilgili açıklamalar, kişinin dini fazla önemsemediği ve dine bağlılığın zayıf olduğu izlenimini veren tutumlar şeklinde özetlenebilirse de bazı ayrıntılarda farklı yaklaşımlar bulunmaktadır. Şafiler fasığın şahitliğini hiçbir durumda kabul etmez. Bu konuda temel gerekçe şahitliğin bir tür değer ve saygınlık göstergesi olarak algılanmasıdır. Hanefiler adalet şartında ısrar etmekle birlikte genel olarak velayete ehli olduğu gerekçesiyle fasığın bazı durumlarda şahitlik yapmasını caiz görürler. Hangi suç ve günahı işlemiş olursa olsun tevbe ettikten sonra kişinin şahitliği kabul edilir. Tabi bunda ne istisna var? Hanefiler zina iftirası suçundan dolayı cezalandırılmış kimseyi bu kuralın dışında tutar. Bir toplumda çok yaygın biliyorsunuz. Falancı falanca fuhuş yapmış, şunu şununla görüşüyormuş, onunla yatıp kalkıyormuş diye çok rahat konuşuyoruz ya. Bunlar hepsi zina iftirası hükmüne giriyor ve onların Hanefilere göre tövbe etse de şahitlik kabul edilmiyor. Yani adamlığı düşürülüyor. İtibarsızlaştırılıyor. Ee, dolayısıyla en hassas olmamız konu, dilimizi en çok tutmamız, tutmamız gereken konu insanların namusuyla ilgili kısımlar olması lazım. Allah korusun ağzımızdan böyle bir şey çıktı, ispatlayamıyorsun da artık. Ee, ağzından çıkmış bulunuyor. Ondan sonra e, ispatlayamadığın için ömür boyu, Hanefi, Hanefiysen ömür boyu. Diğerlerinde tövbe edip tövbesi inandırıcı olursa, yani hal hareketler düş, düş, e, düzeltip daha uygun vaziyete geçtiğinde o zaman kabul ediliyor. Şafii'de özellikle mesela. Hanefi ise hiçbir şekilde yolu yok.
Bu görüşü benimsemelerinde ilgili ayet, yani Nur suresinde orada ve la takbelu lehum şehadeten ebede diyor. Çünkü onların şahidini, şahitliğini ebediyen kabul etmeyin diyor ayette. Hanefiler bunu alıyor. Ee, anlama tarzı yanında muhtemelen işlenen suçun şahitlikle hiçbir şekilde bağdaşmayacağı düşüncesi de etkili olmuştur. Yani zina iftirası bile atan bir kimse, bu kadar ciddiyeti olan bir kimsenin şahitliği Hanefilere göre kabul edilmez. Hiçbir durumda. Fasıklığın yaygınlaşıp adalet şartına sahip şahitlerin bulunmaması durumunda, yani tam olarak günümüz oluyor. Bakın ne diyor? Fasıklığın yaygınlaşıp, yani herkesin fasık olmaya özendiği, olmak için gayret ettiği bir zamanda, fasıkların hakim olduğu bir toplumda ne diyor? Adalet şartına sahip şahitlerin bulunmaması durumunda hakların zayi olmaması için, yani gene de şeriat mahkemesi varsa ne olacak? Hak zayi olmaması lazım. Hakimin zarurete binaen mevcutlar arasında nispeten daha iyi olanların şahitliğine başvurabileceği şeklinde bazı malikilerce öne sürülen görüşün Ezrai ve Ahmet bin e, Abdullah el-Gazzi gibi birçok Şafii fakih tarafından kabul edildiği belirtilir. Kasani, Kasani deyince Hanefi anlayacağız. El-Mebsut, e, El-Mebsut değil pardon. E, Bedai Sanayi kitabı. Bu konuda çok katı davranmanın doğru olmayacağını dikkat çekmek için bir defa yalan söyleyen şahitliğini, e, şahitliğinin kabul edilmemesi halinde şahit kapıs- kapısının kapanacağını söyler. Yani çok fazla incele, inceleyip sık dokursak e, ortada şahit kalmaz diyor. Herkesin bir şekilde günahı var. Biraz şey yapalım bu konuda diyor, e, müsamahalı olalım. Bu açıdan birçok fıkıh alimi şahitlik yapabilmek için hiç günah işlememiş olmak gibi bir şartın bulunmadığını belirtme ihtiyacı duymuştur. Adalet dinin buyruklarına uygun yaşama durumunu nitelemekle birlikte bu şartın da sonuçta kişinin yalan şahitlikte bulunmasını sağlama düşüncesine dayandığını görülür. Kasani'ye göre Hanefilerle Şafiler arasında fasığın şahitliğinin kabulü konusunda cereyan eden tartışma, hakimin hakkında gerekli soruşturma yapıp doğru söyleyeceğine kanaat getirdiği fasıkla ilgilidir. Ya tartışmanın hepsi bunu konuyla ilgili diyor. Ya bu fasık aslında düzgün birisi, biraz güvenilir ama işte böyle günah var, şeysi var dedikleri kişi hakkında. Aksi takdirde fasığın şahitliğiyle hüküm vermek ittifakla caiz değildir. Bakın burası önemli. Aksi halde, aksi takdirde normal şartlarda, yani herkes fasık, fasığa dönüşmediği bir toplumda ne diyor? Şa- fasığın şahitliğiyle hüküm vermek ittifakla dört mezhepte de caiz değildir. Ehli heva, o zaman toplumun e, içinde şahitliği kabul edilen fasıklığı düşük, daha az seviyede olanları bulmak değil, toplumu fasık bir toplumdan çıkarmak gerekiyor. Müslüman bir topluluğa dönüştürmek gerekiyor. Asıl şey burası, çözüm yeri burası. Ehli heva veya bid'atçı diye adlandırılan kimselerin küfrü gerektiren bir iş işlememiş, işlemiş olmamaları kaydıyla şahitlerinin kabul edileceği Hanefi ve Şafii mezhebi belirtilir. Şimdi esas önemli olan mürüvvet dedik. İnsana yaraşır. Yani her insana, sadece Müslümanlıkla alakalı değil, insana yaraşır, yaraşır davranış sahibi olma.
Tanım buymuş. Bu şekilde tanımlanabilecek kavramın şahitlik konularında ağırlıklı bir yere sahip olduğu görülür. Ancak mürüvvetin adalet kapsamında mı yoksa ondan ayrı bir şart mı sayıldığı hususunda görüş birliği vardır. Şimdi bu da güvenilirliği etkilediği için şahitliğin, şahit, şahitliğinin kabulü, kabulü için mürüvvet şartı var. E adalet vardı zaten güvenilir olması. Bu onun içinde bir konu mu ayrı bir konu mu diye tartışılmış. Genel olarak ayrı işlenmiş. Neden? Kişilik göstergesi bu. Güvenilirlik değil sadece kişilik. Fıkıh eserlerinde yani adamlık şeysi. Fıkıh eserlerinde mürüvvete aykırı davranışlar geniş bir örnek listesi halinde açıklanmaya çalışmışsa, çalışılmışsa da bu, bu kavramın özünü toplum nazarında düşüklük ve hafiflik, hafif meşrep dediğimiz e, kendisine saygı olmayan, saygısı olmayan insanlar diye algılanan şeylerden uzak durma ve genel adaba uygun davranma anlamı oluşturur. Mürüvvet bunun yanında kişinin kendi bireysel durumuna ve toplumsal konumuna yakışmayan işlerden uzak durmasını da ifade eder. Bu şart mürüvveti bulunmayanın utanma duygusunu yitirmiş olacağı, böyle kimsenin dilediğini söyleyebileceği varsayımına dayanır. Mürüvvete karşı, mürüvvet aslında el-mer'u kişi demek kişilik. Tam olarak kişi, şahsiyet yani. Mürüvvete aykırı davranışların zaman, mekan ve toplumun algısına bağlı olarak değişip değişmeyeceği tartışılsa da, tamam bazıları değişir, adet değişir, gelenek görenek değişir ama diyor, sokakta herkesin göz önünde bir şey yiyip içme, bu Ramazan'da da değil, Ramazan dışında da bahsediyoruz. Ramazan'da zaten sıkıntı. Herkesin göz önünde sokakta ne yapıyormuş? Herkesin göz önünde bir şey yiyip içme örneğinde olduğu gibi örfe dayalı olanların izafiliği, eşlerin cinsel ilişkilerin başkalarına anlatması örneğinde olduğu gibi ahlak ilkelerine aykırı bulunanların değişken sayılamayacağı açıktır. Yani öyle her şeyde değişmez diyor. Yani bunlar e, kıyamete kadar sabit kalacak konular. Yolda sokakta böyle yiyerek bir şeyler atıştırarak yiyerek şey yapıyorsunuz. Yemek yiyerek, e, dürüm yiyerek falan vesaire. Diğerlerinde ayran yürüyerek böyle gidiyorsunuz sallapati. İşte bu ne diyor? Mürüvveti bozar. Başka diyor kadın eşinle ilgili yaptığın ister kadın tarafından ister erkek tarafından yatak sahnelerinin başka arkadaşlarına ya samimi dostlarına anlatılması. Bu da diyor şey bozar. Bunlar diyor e, kalıcı şeylerde sabit sabitelerdir. Bunlar bunlar da mürüvvet gider. Evet, e, güvercinle oynama. Şimdi de değişenler diyor bakın. Güvercinle oynama. Günümüzde de var bu ama geçmişteki gibi değil. Güvercinle oynama örneğinde olduğu gibi mürüvvete aykırı sayılan bazı davranışların özel gerekçelerinin bulunduğuna dikkat edilmelidir. Yani o zaman niye güvercin oynayanların şeysini şahitliği kabul etmemişler? Neden mürüvvet yok bu adamın, kişiliği yok demişler. O zaman şartlar farklıydı diyor. Mesela İmam-ül Harameyn el-Cüveyni, bu varakatı yazan kişi, İmam Gazali'nin hocası, bunun haram olmadığına ve mekruh sayılmasının gerekçesine dair iki farklı yaklaşım bulunduğunu belirtir demiş. Hanefiler ise güvercin uçurmayı mürüvveti değil adaleti zeleyen hususlar arasında değerlendirir.
Bu konuda Kasani'nin açıkladığı iki gerekçeden biri güvercin uçurmanın insanların özel hayatlarına muttali olmaya yol açabileceği, diğeri ise bunun namaz ve diğer taatlerden alıkoyabileceği endişesidir. Demek ki bakın niye şey yapmışlar? O zamanki şartlarda demek ki güvercinle uğraşanlar bu iki zaafı varmış. Bu kişiliklerini bozduğu için bu yüzden o zaman da kabul edilmemiş. Bazı mesleklerin mürüvvete aykırı sayılmasında bizzat mesleğin kötü görülmesinin değil, yani bu işe dikkat etmek gerekiyor sebebe. Bunlarda temizliğe gereğince riayet edememe, namazı geciktirme, haram kazanca e, bulaşma veya haram fiile iştirak etme ihtimalinin güçlü olması gibi gerekçelerin etkili olduğu söylenebilir. Mürüvvete aykırı davranışların değişkenliği konusunda fıkıh kitapları açık bir ifade rastlanmasa da mürüvvetin çerçevesinin büyük ölçüde örfe ve zamanın toplumsal telakkisine bağlı olarak çizildiğini gösteren ifadeler vardır. Dolayısıyla zaman içerisinde bir davranışın vaktiyle mürüvvete aykırı görülürken sonradan telakkilerin değişmesiyle onun da değişebileceği ve mürüvvetin tanım itibariyle aynı kalsa da içerik itibariyle değişken olduğu söylenebilir. Ee, evet, devam ediyoruz. Şimdi mürüvvetle ilgili sadece bir örnek daha vereyim. Mesela Şafilerde erkeklerin, bakın kadınlardan bahsetmiyoruz. Erkeklerin başı açık gezmesi dışarıda mürüvvetini bozar. Hiçbirisinin şahitliği kabul edilmez. Şimdi kaç tane başörtülü bir şey görüyorsunuz? Ee, yani sarığı takkesi olan Şafi görüyorsunuz. Neredeyse hiç. Sadece medreselerde mollalar falan oluyor, o kadar. Yani insanlığımızı, kişiliğimizi bu kadar düşürdüğümüz bir toplum şeysinde yaşıyoruz. Bunların da yeniden burada diyor ya güncellenmesi lazım. Güncellenmiş mi? Hayır. Yani Diyanet olarak, Diyanet yazdığı için ansiklopedi söylüyorum. Diyanet olarak biz bu konuyu güncelledik. Efendim şöyle şu yeni yeni gündeme şey, yeni şartlardan dolayı şu şartları belirledik dediği ya da bunu çalışmasını yapıyoruz dediği bir cümle var mı? Yok. Yani gündemde bile yok. Önemsiz. Yani daha başka önemli konularımız var. Nelerdir? İşte Diyanete atılan iftiraları böyle daha güçlü savunmamız lazım vesaire. Kardeşim bir şey üretmediğin sürece hangi kurumda olursa ol, nereden olursa ol, e, İslam'ın en önemli şeyleri öne çıkarmadığın sürece, bunlara sahip çıkmadığın sürece savunma pozisyonunda kalmaya devam edersin. Savunma pozisyonunda olan her, herkes de, her toplum, her kurum sürekli yıpranır. Sürekli yıpranır. Çünkü her saldırıda bir şey kaybedeceksin. Sürekli bir şey kaybedeceksin. İşte biz genel olarak cemaatler olarak, kurumlar olarak vesaire vesaire e, en çok buradan kaybediyoruz. Hep savunma pozisyonunda olduğumuz için sürekli yıpranıyoruz. Camilerimiz sürekli boşalıyor. Ailemiz sürekli daha kötüye gidiyor. Yıkıma doğru gidiyor. Sanırım iki seneden beri boşanma şeyleri, vakaları evlenme vakalardan daha fazla öne geçmiş. Bu ne demek? Toplum ölüme doğru gidiyor. İşte o yüzden e, biz şahitlik konusunu işleyeceğiz ki Çok uzun bir konu değil zaten. Burası özetiydi bizim şu benim paylaştığım. Mutlaka inşallah yarına kadar okursanız çok iyi olur. En azından baş tarafını okursanız giriş kısmı olur. Ee, şundan itibaren şahitlik nedir, önemlidir gibi başlıyor. Ee, ondan sonraki dersler daha zevkli, daha önemli, daha e, hassas geçeceğini düşünüyorum.